Arkadaşlar bugün bu videoda arkadaşlar kardeşimin doğum gününü kutlamak için çekiyorum. Arkadaşlar doğum günü kutlu olsun kardeşim. Seni çok seviyorum. Bugün arkadaşlar onun doğum günüydü. Ben de onun doğum gününü kutlamak için böyle bir şey yaptım. Roblox'ta. Öyle umarım beğenirsiniz videomu. Çok sevinirim. Başlayalım. Arkadaşlar bugün Mehmet Emir arkadaşlar Pro Pandalı <laughs> Heron Papili harika pandalı pasta istedi çikolatalı. Ben de Roblox'a böyle bir şey koydum. Ve pastamız bu. Şimdi bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Kardeşim yanımda değil. Dondurma falan yeriz belki doğum günü kutlamasına. Bilmiyorum arkadaşlar. Saat şu an kaç? Oho, bu saatte doğmadı ki, 18.00 gibi doğdu. Telefonumun şarj, tabletin şarjı az, o yüzden hemen çekmek istedim arkadaşlar. Belki bugün yetişmeyebilir arkadaşlar. Bugün 5 Mayıs ama. Öyle söyleyeyim size. 5 Mayıs çarşamba diyor bakın. Gördüğünüz gibi. Bugün onun doğum günü. Ona buradan kalplerimi iletiyorum. Onu çok seviyorum. Zaten aynı evde yaşıyoruz ya. Üstüme elbise giydim kutladığını atmak için. Bir tane şey taktım. Bunun adını unuttum ama biz her doğum günlerinde bunu takıyorduk. Ve arkadaşlar doğum günü şapkası taktım. Çok güzel yaptım saçımı. Benim aslında bugün giyeceğim elbise böyle bir şey değil de kırmızı beyaz bir şey arkadaşlar. Tam 23 Nisan ama dün annem aldığı için bugün giyebiliyorum. <laughs> Öyle. İnternetten aldık tabi arkadaşlar. Biliyorsunuz korona var. Öyle arkadaşlar biraz da muhabbet edelim böyle arkadaşlar. Yeni bir şey çıkmış, hayvanlarla artık deney yapıyorlar. Bu hayvanlar bir insan ama gerçekten açtı haddine. Hayvanları yani böyle yapmak çok benim canımı acıttı yani ya. Böyle hayvanlar da canlı değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar yorumlara hashtag saveralph yazarak, yani şöyle arkadaşlar aynen yukarıya yazdığım gibi yazarak destek olabilirsiniz. Hatta beyaz zeminde göstereyim. Arkadaşlar saveralph yazarak böyle burada gösterdiğim gibi destek olabilirsiniz hayvanlara. Evet arkadaşlar şimdi sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi başka ne yapsak? Başka ne yapsak? Ona hediye alamadım fakat ona arkadaşlar bir tane doğum günü zarfı yazdım. Okuyayım mı arkadaşlar size onu? Okumayacağım ya. Benim kardeşim özel, niye okuyayım? <laughs> Yani bence doğru diyorum yani, kusura bakmayın gösteremem.
Yoksa gösterirdim. Hadi. Bir tane balon şişirdim. Ay. Mehmet Emir doğum gününde pembe balon istedi. Değişik bir kişiliği var doğrusu. Kırmızı da seviyor aslında ama genellikle pembe istedi. Sarı, mavi, mor, sarı. Bir an pembe çıkıyor gibi oluyor, sonra başka renkler geliyor nedense. <laughs> Oyunda bazı hatalar var ondan mı? Neyse bunu pembe balon saydım arkadaşlar. Şimdi bir tane oyun oynayalım Mehmet Emir doğum günü. Vın vın. Ben bunu arkadaşlar Big Games yazıyor sandım. BH Games yazıyormuş bir yer. Ay. Öyle. Sürük. Play. Bunu da oynadık. Aa, bu var. Bu neymiş böyle? Bunu da oynayayım. Aa, bu asker oyunu gibi bir şey. Bu çalışmıyormuş arkadaşlar. Aa, bu ne böyle? Bu oyunu ben bir kere oynamış. Ben bu oyunu biliyorum. Çok gıcık bir şey. Aa, Super Mario var. Aa, Super Mario. Bunu ben arkadaşlar bir tane testisim var evde. Onunla oynuyorum kardeşimle. Ama artık çok oynamıyoruz. Super Mario. Ay biraz daha oynayayım ya, canım çekti. Ay arkadaşlar şu anda oynayasım geldi. <laughs> Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Bakın şu merdiven nereye çıkıyor biliyor musunuz? Bu arada arkadaşlar Brookhaven'a yeni bir gizli yer geldi. Orayı da göstereceğim. Önce bu merdivenin nereye çıktığını göstereceğim. Buradan marketten buraya giriyorsunuz. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Hop bir de <laughs> geriye doğru zıpladım. Böyle arkadaşlar burası eskiden bir tane kafeydi fakat kapanmış arkadaşlar. Alışveriş merkezi de eskiden orada yokmuş bu arada. Onun yerinde başka bir hamburgerci falan varmış. Eski haritayı ben biliyorum. Aa, dondurmacıya geldik, dur. Sakızlı dondurmaya bayılırım ya. Ay bir tane de var. Oo var, Maraş usulü <laughs> dondurma var. Maraş dondurması değil mi bu? Aa, vanilyalıymış. Ama ben buna Maraş dondurması diyeceğim. Çikolatalı var, onu yiyelim. Ay, cornetto gibi değil mi arkadaşlar bu çikolatanın görünüşü? Aynı cornetto ha. Aa, birthday cake diyor. Aa, oyun yapımcısı galiba yeni bir güncelleme gelirken hata yapmış, kaymış bu. <laughs> Ay Allah'ım ya, çok komik oyun. Böyle böyle oturup yiyebiliyoruz arkadaşlar. Lan! Arabamı çalıyorlar.
Hırsız. Arabamı çaldı dedi. <laughs> Arabamı niye çaldı kardeşim ya? Arabamı çalan bir hırsız ilk defa görüyorum. <laughs> Ay ilk defa arabam kaçırıldı. Ay arkadaşlar bu karışımı hiç sevmiyorum gerçekten böyle ya. Hiç daha önce tatmadım. Ama çok kötü bir görünüş var ya, pek sevmem. Dediğim arkadaşlar ben dürüst bir insanım. Öyle hırsızlık yapmam orada. Demin arabamı çalan çocuk gibi. Belki satılık araba sanıp da almış olabilir. Yani günahını almayayım. <laughs> Ya da hevesi gelmiştir, kullanmıştır. Ama ödünç çalması gerekmiyor muydu benden? Hı, hadi. Tamamdır. Arcade'de burada yaptık. Bir kulübe de gidip kutlayalım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ışığı biraz açtım bile 5 diye düştü. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Kulüpten sonra bitirelim. Arkadaşlar zaten kulübe giremedik. Bitireyim hızlıca. Şurada. Arabayı kilitleyeceğim ama bu sefer kaçırma ihtimaline karşı. İyi ki doğdun Mehmet Emir arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Seni çok seviyorum Mehmet Emir. Mua!